Efsanevi Beyblade'in peşinde.
Geri döndüm. Beni duydun mu? Battle Bladers turnuvasını bensiz yaptıklarına inanamıyorum. Şaka gibi. Bekle beni Jinga. Gerçek bir numaralı Beyblade'çinin kim olduğunu sana göstereceğim. Beni duydun mu seni sahtekar? Ben Masamune Kadoya sana göstereceğim. <laughs>
W B B A'nin düzenlediği ilk büyük turnuvanın yarı finallerine hoş geldiniz. Stadyum ağzına kadar dolu. Kalabalık o kadar heyecanlı ki neredeyse patlamak üzere.
Darko!
Bitir işini Libra.
Bubul havaya uçur.
Bugün olmayacak Benkei. Fena değil.
İki Beyblade de yerinden kıpırdamıyor. Bu müthiş Beyblade maçının galibi hangisi olacak? Benkei'nin Dark Bull'u mu kazanacak yoksa Tsubasa'nın Earth Eagle'ı mı olacak?
Kartal'ın karşı saldırısı.
Baba baba.
İşte bu son noktayı koydu. Bu, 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 bu yere seriliyor.
Bu iş bitmedi. Bul boğa gücünü kullan. Şimdi harekete geç. Boğanın kızıl boynuz aptal vuruşu.
Şuna bir bakın, işler tersine döndü.
Hamleni geri ödeme vakti. Kartal'ın yıkım dalışı.
Hey, sakın pes etme Benkei. Ah, e, e, yeteneklerini kullan. Sana bebek gibi dans et demedim. Kendine biraz saygı göster. İşte böyle. Döndür şu Beyblade'ini. Hadi döndür.
Jinga. Sen ne yapıyorsun Jinga?
Eh, e, e, ne? Hı?
Dostum, senin neyin var? Otobüs bizi bırakıp gitmek üzere.
Ha? E, peki bir dakika bekle.
Aa.
E, şu anda bir hamburgerle çok önemli bir randevum var.
Üzgünüm, zaman doldu.
Aa, ı.
Randevunuz bitti. Gitmemiz gerek.
Aa, ama hamburgerim o kadar lezzetli ki. Aa, hayır. Aa.
Bu turnuva final karşılaşmalarına geçti. Yeni W B B A'de birincilik unvanı kimin olacak görmek için sakın ayrılmayın.
En iyinin onun olacak.
Artık bitir işini Libra.
Sakın pes etme Virgo.
Libra'nın şiddetli saldırıları Virgo'yu pistten dışarı atacak gibi ve Eagle'ın ardından saldırıları Bull'u rahatsız etmeye devam ediyor. Kimse Kartal'ı sırtında istemez ki, nedeni çok açık. Ha!
Tsubasa ile Yu gerçekten güçlüler, öyle değil mi?
Evet, ikisi de mükemmel Beyblade'çiler. Yarının Beyblade dünyası için tam ihtiyacımız olan kişiler. Onları her gördüğümde düşünüyorum. Genç, geleceği parlak hiçbir Beyblade'çinin yine yanlış yola sapmasına müsaade etmemek bizim görevimiz.
Çok doğru.
Dark Nebula organizasyonunun Beyblade'çilere ulaşmasına izin vermek W B B A'in en büyük hatasıydı. Bu hatadan sonra dünyada Beyblade kuruluşunun yeniden güçlü bir kuruma dönüşmesi gerektiği ortaya çıkmış oldu. Her Beyblade'çinin mücadele etmekten hoşlandığı bir dünya, dürüst adil karşılaşmalar yeni W B B A'in başarısı olur.
Elimden her ne gelirse yapacağım.
Yapacağını biliyorum. Ama artık mücadele etmek istemediğine gerçekten emin misin?
Ha? Aa! Hı hı, evet efendim. Şu anda sanırım benim için en iyisi bu. Diğer Beyblade'çileri destekleyip özgüvenlerinin artmasını sağlarsam şimdilik bu kadarı bana yeter.
Anlıyorum. Bir Beyblade'çi için bu da harika bir iş.
Teşekkür ederim. Elimizden gelenin en iyisini yapalım Sayın Müdür.
Aa, Hikaru, bana müdür demeyi artık bırakabilir misin?
Ne?
Neden bana muhteşem Phoenix diye seslenmiyorsun?
Ne? Muhteşem Phoenix mi? Aa, elbette. Her neyse.
Ah, olamaz Virgo.
<laughs> İşte budur.
Ve maç bitiyor. Yu ve Tsubasa final maçı da karşı karşıya gelecekler.
Hey, evet.
Hey, harika.
Tamam, hadi bakalım, hadi. Bırak beni.
Ha, hey, ay.
Hey. Aa,
Ben kazandım. Buna inanamıyorum. Sonunda bizi kurtaran sen, sen oldun. Çok teşekkür ederim Pegasus. Ha? Ha? Pegasus. Ah. Ah. Pegasus.
Ha?
Hmm.
Neyin var?
Ha? Baba?
Neden bu kadar üzgünsün? Bu tanıdığım Gingka'ya benzemiyor.
Sen beni anlayamazsın.
Hmm.
Pekala. Şimdi ne yapacaksın? Mücadele etmekten vazgeçmeyi düşünmüyorsun, öyle değil mi? Geleceğinden saklanamazsın. Beyblade'in gitmiş olabilir ama sen hala buradasın.
Bunu biliyorum. Ama mücadeleye devam etmek çok çok zor geliyor.
Biliyorum.
Ve daha fazla böyle devam edemeyeceğimi de çok iyi biliyorum. Ama...
Ama?
Ama hangi Beyblade Pegasus'un yerini alabilir ki?
Hmm. Belki bir tane vardır.
Ha?
Pegasus'un yıldız parçacığından nasıl doğduğunun hikayesini hatırlıyor musun?
Ee, evet. Uzun uzun zaman önce Pegasus'u Koma köyünün ataları yapmıştı.
Haklısın. Ama Storm Pegasus'un ilk denemelerinde ortaya çıkmadığını biliyor muydun? Aslında kötü güçlere rakip olabilecek bir Beyblade yapıyorlardı. O müthiş sanatkarlar bile deneme yanılma yoluyla onu mükemmel hale getirmeyi başardılar. Pegasus'u tamamlama sürecinde sayısız prototip ortaya çıktı. Aralarında Pegasus'un atası olan bir Beyblade bugüne kadar geldi. Ve efsanevi Beyblade olarak biliniyor.
Efsanevi Beyblade mi?
Evet. Pegasus ya da Eldrago'dan daha fazla güç barındırdığı söylenir.
Aa!
Yine de karmaşık bir geçmişi var. Büyük bir güce sahip olduğu için kimse kontrol etmeyi başaramadı ve sonunda mühürlendi.
Evet, ne kadar güçlü olduğu anlaşılıyor.
Bana kalırsa onu kontrol etmeyi sen başarabilirsin.
Peki şimdi nerede baba? Efsanevi Beyblade benim benim yeni gücüm olabilirdi. Onu elime almak için sabırsızlanıyorum. Efsanevi Beyblade.
Kemerlerinizi bağlayın bayanlar baylar, final maçı başlamak üzere.
Anlaşılan sonunda hesaplaşma zamanı gelip çattı. Şimdi bana numaralarını göster.
Bundan emin ol ama sakın geri çekilme. Bu maçı öyle uzun zamandır bekliyordum ki.
Pekala o zaman üç,
iki,
bir.
Hadi fırla! Şimdi git Eagle.
Gününü göster Libra, hadi.
İki Beyblade tam gaz birbirine doğru ilerliyor. İşte anlatmak istediğim şey buydu.
Şimdi hadi.
Ha? Bir dakika, o Beyblade nereden çıktı? Ve bu davetsiz misafirin sahibi kim?
Ha, bu ufak maçınız eğlenceliye benziyor. Hadi beni de aranıza alın bakalım.
Ha?
Ha? Ha? Ha? Benim adım Masamune Kadoya. Ve tüm dünyanın bir numaralı Beyblade'çisi benim.
Ha?
Oh, <laughs> bir numaralı, evet tabii.
Ama müdür bey.
Hey sen, sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Bu büyük bir turnuvanın final maçı, anladın mı?
Evet, böylesi çok daha güzel.
Ha?
Final maçında en güçlü Beyblade'çilerin mücadele ettiğini söylemişlerdi. Harika çünkü Ray Striker'la ben dünyanın en güçlüsü, yani gerçek bir numarayız.
Aa, Masamune Kadoya ve Ray Striker ha? <laughs> Anlaşılan şehre sirk gelmiş.
Evet, ya gerçekten çok iyi ya da bugün fazla şeker almış. Ya biri ya da diğeri.
Ama hiçbir numaraya benzemiyor. Daha çok yarısı gibi.
Öyle düşünüyorsan çarpış benimle.
Ben almayayım.
Ne? Ne? Yoksa korkuyor musun dostum?
Terbiyesi olmayan kişilerle mücadele etmem. Görüşürüz.
Hmm. Hey! <laughs> Sen gerçekten benden korktun.
O zaman benimle mücadeleye ne dersin?
Ha?
Patron kimmiş göster Libra.
İşte şimdi anlaşmaya başladık.
Neden yana çekiliyorsun? Buraya çarpışmaya gelen sendin, unuttun mu?
Eğer maç çabuk biterse bu canını sıkar. Gel de beni yakala bakalım.
Yine mi?
Hı.
Durağan bir pozisyondan nasıl böyle harekete geçebiliyor? Bu Beyblade de nesi?
Libra, şimdi işini bitir.
Her seferinde aynı şey oluyor. Ha?
<laughs> Böyle bir numaraya kanıyorsan öğrenecek çok şeyin var demektir.
Ha?
Bastır!
Striker'ın dünyanın en güçlü Beyblade'i olduğunu asıl sen öğreneceksin.
Ha? Aa!
Ha?
Nereden çıktı böyle?
Neyin var? Bana her şeyin bittiğini mi söyleyeceksin yoksa?
Bu çocuk çok iyi.
Hmm.
Ha?
İyi denemeydi ama Libra'nın canını sıkmayı bile başaramadın.
Sen ne söyledin?
Senin gibi güçlü bir rakiple karşılaşmak güzeldi ama artık burada yollarımız ayrılıyor.
Sonunda gerçek gücünü kullanmaya karar verdin.
Evet ve Libra'nın süpersonik dalgalarından kaçamazsın.
Ha! Kaçmak mı? Kaçmaktan bahseden kim evlat?
Madem böyle söylüyorsun, Libra'nın özel hamlesine dayanacağını sanıyorsan o zaman hadi bir dene.
Hiç sorun değil. Elbette dayanabilirim. Hadi göster gerçek gücünü.
Pekala, işte geliyor. Özel hamle. Terazinin son karar patlaması.
Hadi şimdi.
Ha? Ne? Aa, bu haksızlık. Benim özel hamlemden kaçtın.
<laughs> Senin fazla yavaş olman yüzünden oldu.
Bu haksızlık, haksızlık. Bir kez daha dene.
Her neyse görüşürüz. Artık yeterince ısındım.
Ha?
Hadi ortaya çık Ginga. Asıl yenmeye geldiğim kişi sensin. Beni duydun mu? Sorun nedir? Yoksa benden korkuyor musun? Saklanmayı bırak ve dışarı çık artık. Çık karşıma Ginga. Beni adını tekrarlamak zorunda bırakma. İnsanları rahatsız ediyorsun.
Aa, dostum bölmek istemem ama Ginga, aradığın kişi bu turnuvada mücadele etmiyor.
Ne?
Etrafına bir bak. Final maçında yok, öyle değil mi?
Hey sen! Daha da önemlisi bu maç henüz sona ermedi. Unuttun mu?
Eğer Ginga bu maçta yoksa burada başka işim kalmadı demektir.
Aa, gitme! Olamaz, olamaz. Nesi var böyle? Haksızlık, haksızlık.
Acaba bu çocuk neyin peşinde?
Onu yenebilirdim.
Anlaşılan ortaya ilginç bir Beyblade'ci çıktı.
Yenebilirdim onu. Yapabilirdim.
Aa,
Aa,
Merhaba. Görüşmeyeli uzun zaman oldu çocuklar.
Hiyamo, Hakuto.
Nerelerdeydin?
Geleceğini biliyordum.
Hakuto, şu efsanevi Beyblade.
Senin şu baban sana bundan söz etmemeliydi.
Nerede olduğunu biliyor musun? Lütfen söyle bana hadi.
Hmm. Beyblade'in mühürlendiği yer uzakta dağların arasında ve yol tehlikelerle dolu. Oraya ulaşmak hiç de kolay değil.
Ben yine de gideceğim. O Beyblade orada olduğu sürece.
Hmm. Bunu söyleyeceğini zaten biliyordum, evet. Neyse. Ama hiç kolay olmayacak. Kendinizi hazırlasanız iyi olur.
Neden bizi korkutmaya çalışıyorsun Hakuto?
Yalnızca neyle karşılaşacağımızı bilmenizi istiyor.
Ne gibi Hiyoma?
Bir sürü başka Beyblade'çi efsanevi Beyblade'i aramak için buraya geldi ve hepsi de oldukça kararlıydı. Hepsi başarısız oldu. Biri bile ele geçirmeyi başaramadı.
Ha?
Aa,
Hayır, bir tanesi bile mi?
Bu yüzden adı efsanevi Beyblade.
Bu muhteşem. Eğer zorluğu olmasa elde etmenin hiçbir eğlencesi kalmaz.
aa, aa,
Dikkatli olun. Eğer düşerseniz bu sizin için kötü olur.
aa.
Acele edin. Durmayın ve arkanıza sakın bakmayın.
Buradan hiç hoşlanmadım.
Ben de öyle. Korkunç bir yer.
Eh. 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 Kenta! Eh. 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 Vay canına.
Ah, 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 bir adım atacak halim kalmadı. Ah, ah, ah.
Bu yol gerçekten korkunçtu.
Ne kadar güzel bir şelale.
Efsanevi Beyblade'in olduğu mağara işte orada.
He? Mağara mı? Hangi mağara?
Ne?
Tam gözlerinizin önünde, o şelalenin arkasında.
Aa, harika.
Şelale o mağarayı engelliyor. Yani girmek için şelaleyi aşmalısınız.
Aa! Oo!
Dümdüz geçmeyi denerseniz işte bu olur.
E, nasıl gireceğiz?
Gizli bir yol falan yok mu?
Hayır.
O zaman biz de yolumuzu kendimiz açarız.
Ha?
Kenta!
Aa, anlıyorum.
Hı?
Ha?
Hadi fırla!
Hadi fırla! Yayın alev kıskacı!
Koçun yok edici boynuz saldırısı!
Aa! Harika!
<laughs>
Başardınız.
Başardınız.
Başardınız!
Yaşasın.
Yaşasın!
Burası oldukça karanlık.
Bu- Burada üzerimize bir şey atlamaz değil mi?
Merak etmeyin. Madem buraya kadar geldik, tek yapmam gereken onu almak.
Bunun pek kolay olacağını sanmıyorum.
Ha?
Diğer bir sürü muhteşem Beyblade'çi de buraya kadar gelmeyi başarmıştı. Ama içlerinden hiçbiri ellerinde efsanevi Beyblade'le geri dönemedi.
Ama neden böyle?
Oraya vardığın zaman anlayacaksın. Sonunda vardık.
He?
Ha?
İşte orada.
Aa! Bir kaya mı?
Doğru bildin, bir Beyblade fosili.
Aa!
Aa!
Keşfedildiği zamandan beri işte bu haldeydi. Ne zamandan beri orada olduğunu hiç kimse bilmiyor. O kadar uzun ki taşa dönüşmüş olması gerek.
Aa, vay canına.
Aa!
Hadi uyandırmak için parçalayalım, ne dersin?
Elbette. Hadi yapalım. Yayın alev kıskacı!
Koçun yok edici boynuz saldırısı.
Aa!
Hı?
Ne?
Bu olamaz. Yerinden kımıldamadı bile.
Bu inanılmaz. Hamleleriniz bir şelalenin bile yerini değiştirirken kayada tek bir çizik bile yapamadı.
Belki de sadece bir efsanedir. Belki de bu Beyblade bir kaya parçasından başka bir şey değildir.
Ee,
Nereye gidiyorsun Cinga?
Hmm.
ee. Ne yani? Hepsi bu kadar mı? Orada hiç kıpırdamadan durmaktan mutlu musun? Bir efsane sadece bunu mu yapar?
Cinga, dikkatli ol.
Hmm. Ha? Ah, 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 şey, ah, ah, az önce ne oldu?
Cinga!
Nasıl hissediyorsun Cinga?
Bu bir, bir çağrı mıydı? O, o beni çağırıyor. Aa, aa.
Cinga ile iletişime mi geçti?
Bu nasıl olabilir? Jinga ve efsane Beyblade gerçekten iletişim mi kuruyor?
Eğer beni hissediyorsan o zaman tepki ver. Buraya seni almaya geldim. Beni anlıyor musun? Yardımına ihtiyacım var. Bunu anlıyor musun? En büyük ve güçlü rakiplerime karşı mücadele etmeye devam edeceksem senin gücüne ihtiyacım olacak. Evet, anlıyorum. Nedeni hiç fark etmez değil mi? Dışarı çık ve benimle maceraya katıl.
Aa!
Aa! Aa! Ha, ne, ne, neredeyim ben? Aa, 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 aa! Pegasus!
Pegasus! İşte yeni Pegasus'um. Galaxy Pegasus.
Başardın Jinga.
Senin gerçekten özel bir yeteneğin var.
Harika. Beraber başardık millet.
Şu Beyblade'e bak. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
Böyle bir şeyin sahip olabileceği gücü hayal bile edemiyorum doğrusu.
Bunu denediğimde öğreneceğiz. Evet. İşte başlıyoruz. Galaxy Pegasus.
Bekle, hemen mi?
Hadi fırla!
Aa, aa. Muhteşem!
Gücü gerçekten sıra dışı.
Bambaşka bir şey bu. Kontrol etmek çok zor olabilir.
Evet, gerçekten inanılmaz. İnanılmaz vahşi bir at gibi ama bu harika bir şey.
Ha?
Seninle harika dost olacağız Galaxy Pegasus.
Demek buradasın.
Ha?
En sonunda seni buldum. Oyun başlıyor Jinga. Şimdi hadi bakalım benimle mücadele et.
Ee, iyi tamam da sen kimsin?